Bu görsel demokrasinin temel ilkelerinden hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Bir seçim sandığı görüyoruz. Bir kişi sandığa oy atıyor. Dolayısıyla buradan eşitlik, yine hukukun üstünlüğü ve özgürlük kavramlarını çıkaramayız. Ancak bu elin sahibi olan kişi ülkenin yönetimine katılım yapıyordur. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı katılım olacaktır. Bu açıklamadan hareketle Cumhuriyet yönetimiyle ilgili hangisi söylenemez? Cumhuriyet, egemenliğin kaynağının halka ait olduğu yönetim biçimidir. Halk seçtiği milletvekilleri aracılığıyla ülke yönetimine katılır. Devlet başkanı ve milletvekilleri kanunla belirlenen belli aralıklarla yapılan seçimle ve belli bir süreliğine iş başına gelir. Peki bakalım, egemenlik millete aittir diyor. Bakın egemenlik halka aittir dedi. Dolayısıyla şu bölüme göre ben çok rahatlıkla A şıkkını doğru kabul edebilirim. Vatandaşların seçme seçilme hakkı vardır. Halk seçtiği dedi. Dolayısıyla seçimle belirlenir dedi. Buradan da B şıkkını alabilirim. Yöneticiler yönetimde ömür boyu kalabilirler. Belli süreliğine. Belli süreler genellikle 5 yıldır arkadaşlar. O yüzden ömür boyu kalırlar bilgisi yanlış. Vatandaşlar katılım hakkını kullanırlar. Milletvekilleri yoluyla ne yaparlar? Katılırlar. Dolayısıyla Denizli'yi de alırım. Cevabımız söylenemez olarak verilen C şıkkıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu örneklerden biri olamaz? Yaşadığımız şehirde demokratik uygulamalar ve davranışlar günlük hayatımıza yansımaktadır. Bakalım hangisi demokratik olamaz dedi. Mahalle sakinlerinin mahalledeki çöplerin toplanmamasından dolayı belediyeye dilekçe vermeleri kesinlikle demokratik bir davranıştır. Zaten demokrasi olan ülkelerde sorun çözme yolu dilekçeyle ya da resmi kurumlara başvuraraktır. Yerel seçimlerde belediye başkanı ve muhtar için oy kullanılması, burada katılım hakkı yapılmış, seçme seçilme yapılmış. Dolayısıyla bu da doğrudur. Özel gereksinimli bireyler için ayrılan park alanlarına diğer araçların park edememesi o insanların haklarının korunduğunu gösterir. Dolayısıyla burada insan haklarına saygı vardır. Ceyhan da doğrudur. Hastanede muayene sırası almak için başkalarının haklarına dikkat edilmemesi diyor. Başkalarının haklarına dikkat etmiyorsak bu demokrasiye uygun bir davranış değildir. Dolayısıyla olamazı sorduğu için sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Bu görseller Cumhuriyet'in aşağıdaki niteliklerinden hangisi ile doğrudan ilişkilendirilebilir? Görsele baktığımızda adalet mülkün temelidir diyor. Adalet dediği için benim burada kanun, kural, hukuk böyle şeyler görmem lazım. Hukukun üstünlüğü olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Bir mahkeme salonu görüyoruz çünkü. Ancak buradan seçme seçilme, milli egemenlik ve özgürlük cümlelerini resimle ilişkilendiremeyiz. Dolayısıyla buradaki görsel hukukun üstünlüğünü ifade etmektedir. Cevap da A şıkkıdır.
Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün yeniliklerden hangilerine öncülük ettiği söylenebilir? Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin modern ve demokratik bir yönetim şekline sahip olmasını istemiştir. Bu amaçla bir takım yeniliklere öncülük yapmıştır. Biz demokratik olacaksak o zaman bir meclisimiz olmalı. Yönetim şeklimiz tabii ki demokrasinin en iyi uygulanabildiği cumhuriyet olmalı. Ve tek kişilik yönetim olan saltanatında ne yapılması gerekir? Kaldırılması. Şimdi saltanatı biraz daha açıklayayım sizlere. Saltanat bir kişinin yönetimidir. Demokrasi olan ülkelerde bir kişi yönetmez. O yüzden bunu kaldırmak demokrasiye uygun bir davranıştır. O yüzden üçünü de alırız. Cevap D şıkkıdır. Gülsüm açıklamasında demokrasinin aşağıdaki temel ilkelerinden hangisinden söz etmiştir? Ülkemiz bireyleri başkalarına zarar vermeden ve kanunlara aykırı olmadan dilediğini, düşünebildiğini ve yapabildiği demokratik bir ülkedir. Bakın, kanunlara aykırı olmayacak, başkalarına zarar vermeyecek, istediğimizi yapabiliriz. Bu milli egemenlik değildir, bu halkın yönetimidir. Katılımcılık halkın yönetime katılmasıdır. Ancak burada verilen tanım tam olarak özgürlüktür. Eşitlik de herkesin eşit, aynı haklara sahip olmasıdır. Yukarıda Gülsüm'ün söyledikleri C özgürlükle alakalıdır. Bu değişiklik demokrasinin aşağıdaki temel ilkelerinden hangisiyle doğrudan çelişir? Çelişir demek zıttıdır, tersidir demek. Bir ülkede anayasa değişikliği yapılmış ve yeni maddeye göre sadece 50 yaş üstü vatandaşların seçimlere katılabileceği belirtilmiştir. Yani bu pek demokratik bir şey değil. Milli egemenlikte bir kere çelişir bu. Çünkü sadece 50 yaş var mı bu ülkede? Hayır. Yani daha genç olanlar da var, daha yaşlı olanlar da var. Bu cümle hukukun üstünlüğüyle alakalı değildir. Çoğulculukla alakalı değildir. Çoğulculuk birden fazla parti demek ama katılım ve eşitlikle terstir. Çünkü sevgili arkadaşlar bu ülkede sadece 50 yaş ve üstü insanlar yok. Daha aşağısında insanlar da var. Dolayısıyla eşitlik olması gerekirse 18 yaşından sonraki herkesin oy kullanması gerekir. O yüzden bununla çelişir. Çoğunlukla alakası yoktur. Cevabımız C şıkkıdır. Buna göre vatansever ve milli bilince sahip bireyleri davranışlardan hangilerini sergiler? Cumhuriyeti korumak ve yaşatmak başta yeni nesiller olmak üzere her Türk vatandaşının görevidir. Şimdi vatanseversek eğer tarihimizden ders çıkarmamız gerekir. Çünkü bu vatan kolay kurtarılmadı. Vatanın bütünlüğünü her şeyden üstün tutmak, vatanımızı bölemezler. Bunu bütün tutmak bizim görevimizdir. Kesinlikle doğrudur. Ve yine bunların hepsi kültürümüze yani özümüze sahip çıkarak olur. O yüzden 3 numarayı da alırız. Cevabımız 3'ünün de olduğu D şıkkıdır.
Okul müdürü Kazım Bey'in anlattıklarından yola çıkarak hangisi söylenemez? Ben Kazım, Atatürk Ortaokulu'nda okul müdürüyüm. Okul müdürü olarak okul ile ilgili kararları öğretmenler kurulu, öğrenci meclisi ve veliler ile alırım. Bakın çok güzel, birlikte alınıyormuş. Okul öğrenci meclisi oluşturulurken sınıf temsilcilerinin ve okul meclis başkanının seçiminde herkesin eşit koşullarda yarışabileceği bir ortam sunmaya çalışırım. Okul öğrenci meclisinde öğrencilerimin fikirlerini açıkça ifade etmeleri için onlara uygun ortam hazırlarım ve herkesi dinlerim. Okul ile ilgili alınan kararlarda öğrenci meclisinin görüşlerini önemserim dedi Kazım Müdür. Peki bakalım hangisi söylenemez? Okulda bütün kararları müdür almaktadır. Hayır, bakın burada dedi ki öğretmenler kurulu, öğrenci meclisi, veliler, yani okulda kim varsa ortaklaşa karar alınıyormuş. Dolayısıyla A şıkkı söylenemez. Ama okulda demokratik bir ortam var mıdır? Kesinlikle. Öğrencilerin düşüncelerine önem verilmekte midir? Bakın ne dedi? Açıkça fikirlerini ifade etmelerine imkan tanırım ve herkesi dinlerim dedi. Dolayısıyla bu ortam vardır. Okulla ilgili alınan kararlara farklı gruplar katkı sağlamaktadır. Bakın farklı gruplar öğretmenler kurulu, öğrenci meclisi ve veliler. Dolayısıyla D de doğrudur. Söylenemez olarak verilen cevabımız A şıkkıdır. Bu görselden ve açıklamalardan hareketle değerlendirmelerden hangileri yapılabilir? Cumhuriyetin ilanına giden süreç, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Türk milletinin bağımsız bir devlet için verdiği mücadele 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile taçlandı. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. 20 Ocak 1921'de Teşkilat Esasiye Kanunu ile egemenliğin Türk milletine ait olduğu kabul edildi. Ki bu ilk anayasamızdır. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. 24 Temmuz 1923'te Lozan Antlaşması'nın imzalanmasıyla yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı kabul edildi. 13 Ekim 1923'te Ankara Hükümet Merkezi ilan edildi. 28 Ekim tarihinde Mustafa Kemal Paşa Çankaya Köşkü'nde yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek fikrini açıkladı. 29 Ekim 1923 yönetim biçimiyle ilgili hazırlanan kanun değişikliği tasarısının kabulüyle Cumhuriyet ilan edildi. 2 Şubat 1925 Hariciye Vekaleti bir kanun teklifiyle 29 Ekim'in bayram olmasını önerdi. 19 Nisan 1925 incelenen kanun teklifi TBMM'de kabul edildi. 29 Ekim 1933 Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk 10. yıl nutkunda 29 Ekim'i en büyük bayram olarak nitelendirdi. Peki bakalım. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasından 3 yıl sonra Cumhuriyet ilan edilmiştir. Bakın 1920'de meclisimiz açılmıştı. Cumhuriyetimizin ilanı da 29 Ekim 1923. Dolayısıyla 3 yıl sonra bilgisi doğrudur. Mustafa Kemal Cumhuriyeti kurma fikrini Cumhuriyet'in ilanından bir gün önce açıklamıştır. Bakın bir gün öncesine bakın 28 Ekim'e yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz fikrini açıkladı. Yani 2 numaralı bilgi buraya göre doğrudur.
Cumhuriyet'in ilanını 29 Ekim 1933 yılından beri bayram olarak kutlamalıyız. Kutlamaktayız diyor. Hayır. Bakın şuradan itibaren TBMM tarafından kabul edildi. Yani 19 Nisan'dan itibaren. O yüzden burası yanlıştır. Cevabımız 1-2'nin olduğu B şıkkıdır.